Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size parktan sesleniyorum. Bugün de hazır bu parka gelmeyi düşündükten sonra dedim ki bir tane video çekeyim. Çok güzel çünkü burası ben çok seviyorum. En azından havada güzelken gayet güzel bir çekim olur diye düşünüyorum. Ara ara uçak gürültüleri gelebilir çünkü havalimanına yakınız biz. O yüzden tam parkın üzerinden uçaklar geçiyor. Burası evimizin yakınında bir park. beş dakika yaklaşık yürüme mesafesine sahip. Ben İrlanda'ya taşındığımızda benim en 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 çok istediğim iki şey vardı. Birincisi, Türkiye'de apartmanda oturuyordum. Buraya geldiğimizde apartmanda, evde olsa hiç fark etmez. En azından yeşilliğe bakması gerektiğini ısrarla istedim. Yani yeşilliğe bakalım, çimen olur, çayır olur, <laughs> ağaç olur, yaprak olur fark etmez. Yeter ki yeşil görelim. Ve e, çok yakın bir mesafede bir park olmasını istiyordum ki akşamları gidip yürüyüş yapalım. E, çünkü sanıyorum Dublin'e taşındığımdan beri her akşam neredeyse yürüyorum. Yaklaşık beş kilometre kadar. Öyle bir e, hem beni hissettiriyor hem de bir adet edindim kendime hareket olması açısından. Ve e, çok yakın bir park olmasını istedim. Gerçekten de oldu. Yani oturma odamız yeşile bakıyor ve çok yakınımızda da çok güzel bir park var. Burası e, Clongriffin de yer alan Father Collins Park diye geçiyor. Biz Dublin on üçteyiz şu anda. on üçte yaşıyoruz. İlk taşındığımızda Dublin dörtteydik. Dublin'in kendi genel çevresinde ve içerisinde numaralandırılmış şekilde yerleşim yerleri var. Dublin bir, Dublin iki diye. Dublin bir genel merkez, etrafa dağıldıkça numaralar da artıyor. En hani Dublin merkezi böyle numaralandırılmış durumda. Biraz belki ileride o konulardan da bahsederim. Ve e, bu iki isteğim de gerçekten oldu. Hem yeşilliğe bakıyorum hem yakınımızda çok güzel bir park var. E, bunun üzerine düşünürken aklıma şey geldi. Biraz bundan bahsetmek istedim. Hani Dublin acaba size göre mi? E, ya da İrlanda gerçekten taşınılabilir bir ülke mi? Yaşanılabilir bir ülke mi diye. Etrafımdan çok duyduğum bir şey var. Kimisi İrlanda'ya geldiğine nefret ediyor. Kimisi İrlanda'ya geldiğinde burayı çok seviyor ve Dublin'i çok seviyor. Ee, ve buradan çok mutlu burada yaşamaktan. E, gerçekten iki karşıt görüş var. Ben neredeyim? Ben burayı çok seviyorum. Her zaman da bunun savunucusu oldum. E, burayı çok iyi bilmesem de önceden taşındıktan sonra gerçekten çok sevdim. Dublin'i çok sevdim. Ben İstanbul'da yaşıyordum. E, söylemiştim daha önce. E, benim aslında hani sonuçta çok genç değilim artık. E, ama tam böyle hani yaşanılması gereken yaşlarda olduğumu söyleyelim. Ve Buraya taşındığımda tek istediğim şey aslında hem çocuğumun daha huzurlu, ııı, yaşaması, hem daha iyi bir eğitim, hem de bizim aile olarak daha huzurlu bir yaşama sahip olmamızdı. Çünkü ben İstanbul'dan çok bıkmıştım. Çok, ııı, kaos içindeydi ve şu anki hani ülke durumlarını gözettiğinizde daha o zaman yeni yeni başlayan bazı oluşumlar vardı ve, eee, karışık bir durumdaydı o zaman bile. Daha düşünün, öyle düşünüyorduk. Ve o yüzden ben yurt dışına taşınmak istediğimde gerçekten hani çok kaos bir şehir değil de birazcık daha hani huzuru fazla olan, işte yeşili fazla olan, rahat edebileceğimiz, hani çocuğumuzu da büyütürken bizlerin de hani mutlu olarak yaşayabileceği bir yer aslında istedim. Ee, ve Dublin tam da aslında ona göre küçük bir şehir de diyemem. Aslında çok büyük şehir de diyemem. Çok orta bir yerde. Asla köy değil. <laughs> Başkalarının söylediğini duyuyorum ama burası köy değil. Kesinlikle öyle bir yer değil arkadaşlar. Burası büyük bir şehir. Fakat İstanbul kadar büyük bir şehir değil. iki iki buçuk milyona sahip olan bir şehir. Hatta üç milyona geçiyor olabilir öğrenciler ya da farklı bir kesimle birlikte, turistlerle birlikte. Genel olarak İrlanda zaten büyük bir ülke değil. altı yedi milyon arasında bir nüfusa sahip. Tabii ki bu nüfusu söylediğinizde İstanbul'a göre o kadar az ki insan şey zannediyor, ya hiç kimse mi yaşamıyor? Ama öyle değil. Şehir merkezinin dışında yer almış birçok yerleşim yeri var ve bunların hepsi farklı ayrı güzelliklere sahip. Şey düşünüyorum ben, hani Türkiye'de, İstanbul'da yaşarken İstanbul'un büyük şehirde elimizde her imkan vardı. Evet, peki biz bu imkanlardan ne kadar yararlanıyorduk? O yüzden aslında yararlanabileceğim benim yakınımda olan imkanları o yüzden tercih ediyorum. Eğer yararlanamıyorsam, eğer bunun için param yetmiyorsa, maddi durum sıkıntıya giriyorsa ve yapamıyorsam o zaman benim ne işime yarar ki öyle büyük bir şehir, öyle bir yerde yaşamak? Ve tabii ki artı olarak huzursuzluk, kaos, saçmalıklar dolu şehrin içerisinde ve öyle bir şehirde yaşarken zaten mutlu olamıyorsunuz. O yüzden hani Dublin gibi iki milyon nüfusu olan, işte erişim imkanınızın daha çok olduğu, istediğiniz yere gidebildiğiniz, istediğiniz huzur yaşayabildiğiniz, istediğiniz parka gidebildiğiniz bir şehirde yaşamayı tabii ki tercih ediyorum. Mesela İstanbul'da yaşarken hafta sonları Belgrad Ormanı'na gidip yürüyüş yapmaya çalışıyorduk. Belgrad Ormanı'yla genellikle ben Ataşehir'deyim diyelim. Ataşehir arasında bir saat fark var. Arabayla bir saat gitmeye çalışıyorsunuz ve dönüşte tam bir kaos trafiğin içine giriyorsunuz ve bir buçuk saat içinde belki de eve dönüyorsunuz. Yani inanılmaz. Şu an diyorum ki ya nasıl gitmişiz oralara biz? Şu an çünkü yarım saat uzaklıkta bir yere gideceğimiz zaman şey diyorum ya orası çok uzak <laughs> diye bir şey oluyor artık bende. Mesela şehrin tam merkezinde Türk marketi var. Bazı önemli Türk ürünlerini almak için hani zeytin mesela oraya gidip almak durumundayız. Çünkü markette satılanlar çok da iyi değil. Şehir merkezine gittiğimde bile o markete yürümek bana zulüm geliyor. Çünkü diyorum ki of çok uzak orası. Aslında o da şehir merkezinde. Yani zamansal ve mesafesel algınız çok değişiyor bir kere. O yüzden e, küçük şehirde yaşamın avantajları bence artık bunlar. <laughs> Birazcık daha huzurlu ve sakin oluyorsunuz ve hani belki de bir saatlik mesafe size çok uzak geliyor.
Evet, Belgrad Ormanı'na gidip geri dönmeye çalışıyorum. Tam bir kaos. Fakat burada hani elinizin altında hemen on dakikada gidebileceğiniz bir park var. Hemen evimin yakınında bir park var. Hani çocuğumla zaman geçirebiliyorum güzel. Aile olarak çok güzel hani yerlere gidebiliyoruz çok kısa bir mesafede. on beş dakikalık mesafede Howth diye bir lokasyon var. Oraya gidebiliyorsunuz, deniz sahil kenarında yürüyebiliyorsunuz. İşte balık yemek isterseniz yiyebiliyorsunuz, kahve içmek isterseniz. Hani tam bir böyle sahil beldesindeki kasabalar gibi. Onu yapabiliyorsunuz. Yani evimin mekan bulunduğu konumda ben istediğim her şeye erişim sağlayabiliyorum. Nitekim eğlenebiliyorum da, gezebiliyorum da, alışveriş de yapabiliyorum. Ee, ama tabii ki İstanbul değil burası. O yüzden hani buraya gelip beğenmeyen arkadaşlar zaten hani genç, yirmi beş yaşında, otuz yaşında kişiler diyorlar ki Dublin'de ne var ki? Aslında şu, bu her zaman kişiye göre değişkenlik gösterir. Sen zaten yapabilecek bir şey bulamıyorsan o senin sorunundur. Sen sıkılıyorsan o senin sorunundur. Ama gerçekten bu ülkenin ve Dublin'in hani kötü olduğunu söylemek tamamıyla yersiz olur. Çünkü sen zaten burada eğlenemiyorsun. Örneğin ben tek başına gezebilen, yaşayabilen ve hayatını sürdürebilen bir insanım. Tek başıma olmayı da çok seviyorum. Bunu çok gençken öğrendim. Hani ailemle zaman geçirmenin yanında tek başıma zaman geçirmek de benim için çok önemli bir yerde. O yüzden tek başıma yapabildiğim aktiviteler de var. Bazı hobilerim var örneğin. O hobilerle ilgili gruplara katıldım. Şimdi örneğin şarap tadımlarına gidiyoruz. İşte bazı fuarlara gidiyoruz birlikte. İşte toplantılar yapıyoruz. Orada birçok kesimle karşılaşıyor ve tanışıyorum. Yani bu tamamıyla mutlu olup olmamak sizin elinizde. Örneğin eğer İstanbul'u seviyorsanız buraya gelmemelisiniz zaten. Ya da İzmir gibi bir yerde büyüdüyseniz ve İzmir gibi başka bir yerde yaşayamam diyorsanız gene buraya gelmemelisiniz. Çünkü buradaki hava İzmir gibi değil. Şu an arkada müthiş güneşli bir hava olsa da gerçekten soğuk bir havadayız. Özellikle bu çok güneşli olsa da çok soğuk olabiliyor. Ama Dublin, eğer huzuru ya da İrlanda huzuru arıyorsanız, çocuğunuzla mutlu vakit geçirmek istiyorsanız, sakin bir hayat geçirmek istiyorsanız, eğer ikinizin çalıştığı bir ortamsa gayet güzel, gerçekten maddi anlamda geçinebilirsiniz de ve Dublin tam size göre bir şehir olabiliyor. Bu tamamıyla kişilerle ilgili bir şey. Huzursuzsanız, hiçbir yerde zaten duramıyorsanız zaten hiçbir yer size göre değildir. Zaten hiç evinizden ayrılmayın, orada kalın, Türkiye'de kalın. Ama eğer gerçekten konfor şartlarınızı değiştirmek istiyorsanız, biraz zorlanmak istiyorsanız evet, çeşitli ülkeler size göre olabilir. Önce taşınmadan o yüzden bunları düşünmeniz çok önemli bence. İrlanda bana çok iyi geldi. Türkiye'nin o kaosu, yoğunluğu, politik durumları, dini tartışmalar, sağ sol taraflar derken ben çok yorulmuştum. Bir arkadaş bana bir yorum yapmış geçenlerde. İşte kozanızda size başarılar diliyorum. Biz ülkemizi terk etmiyoruz. Siz istediğiniz yere gidebilirsiniz diye. Ben kırk iki yaşındayım. Ben Baş ettim zaten bu konularla yeterince. Kendi düzenimi, bulunmuş olduğum mertebeyi kazanmak için çok uğraştım. Ama sen daha yirmi beş yaşındasın. Sen zaten bunları bana söyleyemezsin. O yüzden gerçekten artık huzuru, sakinliği ve mutlu olmayı hak ediyorum. Genel olarak şu an tabii zor günler geçiriyor ülke. Bir taraftan çok üzülüyorum ama bir taraftan haberleri de çok izlememeye gayret gösteriyorum. Çünkü neden? Buradaki hayatıma adapte olamam ben. Bir insan olarak eğer göç ettiyseniz o ülkenin artık haberlerinden mesul oluyorsunuz. Çünkü neden? Çalıştığınız ortam, bulunduğunuz arkadaşlar, bulunduğunuz ortamlar artık o konuları konuşuyor. Türkiye değil. O yüzden bizler de burada hani kulağımız bir tarafta Türkiye'deyken ama o kaosa da girmeden haberleri biraz takip etmeyi ama buradaki ortama da adapte olarak yaşamaya çalışıyoruz. Yoksa yaşayamazsınız. Onlardan çok uzak birisi olursunuz. Göçmenim diyorum ama ben buraya geleli dört yıl oldu. O yüzden kendi çalışma e, hayatıma, bulunduğum arkadaşların hayatına da adapte olmaya çalışıyorum. Kendimi daha huzurlu hissedebilmek için. Yoksa huzurunuz zaten olmaz. Yurt dışına göçmek isteyen arkadaşlara e, tavsiyem önce gittiğiniz şehirleri bir araştırın. Size göre mi değil mi öğrenin. Çünkü oralara gidip ya burası güzel değil, burası neymiş, köymüş, değilmiş gibi yorumlar yapmak yerine, mutsuz olmak yerine bence önceden bunu araştırarak hiç gitmemeyi tercih edebilirsiniz. Ya da gönüllü bir şekilde gidip oradaki hayatınızı güzelce ve huzurlu şekilde yaşayabilirsiniz. Şu an bulunduğum yer muhteşem. Gökyüzüne baktığınızda böyle bir gökyüzünü İstanbul'da görmeniz belki de mümkün değil. Tertemiz, o kadar güzel, hiçbir bulut yok ve mis gibi bir havası var. Hele yazları zaman ilerledikçe tam yazın saatlerde çok bir saat ileri alındı. Hava çok geç kararıyor. Hele mesela Ağustos aylarında on bire kadar havanın kararmadığı zamanlar oluyor. Müthiş bir zaman. O yüzden yazın ben burada kalmayı çok seviyorum. Yazı mutlaka Dublin'de ya da İrlanda'da değerlendirmek istiyorum ki çünkü gün o kadar uzun ki her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte işten geliyorsunuz, yürüyüşe çıkıyorsunuz, yemeğe gidiyorsunuz, arkadaşlarla buluşma. Yani saat on bir oluyor hala gün bitmemiş. Günü dolu dolu geçirmenin bir zamanı yazın burada. Yazın mutlaka görmenizi dilerim o yüzden. Bu videomda mesaj bu. Gitmeden önce mutlaka gideceğiniz yeri araştırın. Eğer taşınmayı, başka yere taşınmayı düşünüyorsanız. Çünkü gittiğiniz yerde eğer sizin isteklerinize uygun olmayan bir şehire gidersiniz, orada mutlu olamazsınız. Genel olarak günümüzde araştırma yoksunu birçok insan var. Ama böyle olmayın. Önce lütfen araştırmanızı yapın, insanlarla konuşun, iletişime geçin. Benimle mesela birçok iletişime geçen insan var, taşınmayı düşündüğünü söylüyor. Ben de onlara pozitif ve negatif yanlarını söylüyorum. Bunları öğrenin. Ondan sonra hem kendiniz hem de eğer çocuğunuz varsa onun mutluluğu için bu adımı atın derim. Yoksa ben de yıllarımı İstanbul'da harcadım. Ama şimdi çok şükür daha huzurlu bir ortamda yaşama imkanına sahibim. Çok şükür. Şimdilik sevgiler. Güzel bir gün geçirin. Biz de biraz badminton oynayıp günümüzü bitireceğiz parkta. Sevgiler.